Bakayım ben de ekşi mi ne ver bir tane.
Ekşi olur mu? Taze yeni yapmış kızcağız. Sabah kahvaltısını arkadaş yukarıda yaptım. Yukarıki evin ön tarafına serdim kilimi. Şimdi gölge bu tarafa döndü.
Sen bunu bir de çekin
<laughs> Kübra da güzel bir pizza yapmış. Şimdi bir çay koyduk. Ahsen, şu Ahsen Hanım'daki keyfe bak.
Sıcaktı ya.
Evin dört tarafını dolaşıyoruz işte. Ne yapalım böyle? Ay. Uy. Aha bacak bende. İşte böyle. Şimdi gideyim. Çayımızı yapalım değil mi Ahsen? Evet, çayımızın suyu kaynamamış daha. Beni taşlara vurun. Aynı tabut içinde kardeşime götürün.
Kızlar bu Starbucks mu senin?
Starbucks. Bak şey. Böyle Yemeğim yok.
Yemeğin yok mu? Tamam.
Tamam aç da tadına bakarız. Bu sene güzel olursa yine yaparım. Evet arkadaşlar, yemeği yerken bu sefer dikiş de diktim. Halil abinin paçasını, pantolonun paçasını yaptım bugün. Bugün. Paça yaptım, dikiş yaptım. Böyle diktim işte. Ondan sonra Salim'in pantolonundan parça aldım. Halil abinin pantolonundan diktim. Şimdi manken giyinmeye gitti içeriye. Biraz sonra göstereceğiz. İşte dikiş makinesi yan soframın yanında bakın. Ha. Bu nasıl köylü ya? Yeni köylü işte, ne yapacaksın? Acemi köylü, yeni köylü. Bak hem pizzamız var, hem şey kirazımız var. Oh oh oh. Dora'nın dediği gibi veliyor, veliyor, veliyor.
Sonucu yapıştırma.
Bana bir durdurak yok ya. İşte komşularla oturduk arkadaşlar. Komşularla oturduk. Komşularla oturduk. Komşular gittiler. Sonra gelini kaldı. Geliniyle de sohbet, muhabbet bilmem ne. Yaptık ettik. Aklıma bir şey geldi. Birdenbire fırladım. Kalktım mutfağa. Mutfak, alt kattaki mutfak dolabını altını, iç tarafını boyamamıştım. Orayı boyayayım dedim. Ya iki dakika durdurak yok ya. Kendimi böyle hırpalamaya alışmışım. Çok seviyorum hırpalamayı işte. Köyde her şey güzel ya. Rüzgarın sesini dinleyin. Bakın. Şu güzelliğe bakın. Patateslerin çiçeğine bakın. Bakın.
Kilimi serdik. Yedik içtik. Onlar gittiler. Yıldız ablanız şimdi. Akşam üzerine çok iş yapıyorum. Akşam saat 6-7'den sonra falan 8'e doğru 9'a hatta ben bahçede ot yolacağım. Mısırın, fasulyenin fasulyeye bir sırık dikeceğim yine. Fasulyeyi sardıracağım. Onları bir yola yordama sokacağım. Ondan sonracıma gel gelelim. Baksana tertemiz oluyor. Boyamadım daha önce. Ben buraya naylon sermiştim. Kışın da İstanbul'a gidince naylon tabi burada rütubet yapmış. Altı kararmış tahtanın. Vernik atmadık tabii ki. Baksana şu güzelliğe bak. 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 Boyanın yaptığı. Yani şu boyayı geçen sene aldım. Bu üst kattaki mutfağı boyadım. Buraları boyadım. Dezenfekte yapıyoruz da ne güzel dezenfekte. Mis gibi mikroplardan arınıyor böyle güzel. Heh, bak. Gördün mü? Yine böyle. Yine böyle. Sokarım. Heh. Şöyle. Hı. Bolca. Ben bunu böyle bak. Böyle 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 böyle. Önce bir yayarım böyle. Bak. Önce böyle bir yayacaksın bunu. Yaydıktan sonra bak önce akıtmadan bir boyayı yayacaksın. Ondan sonra rütuşlarsın. Boya damlamaz. Bak görüyor musun? Bak. Bak. Bak ne kadar güzel oldu. Görüyor musunuz? Her şeyin bir ırıbını bileceksin arkadaşım. Boya da çok güzel bir boya. Geçen sene 1 milyar vermiştim. 3 kutu, 3 kiloluk boyaya. Ya mutfak dolabını da boyadım, duvarları da boyadım ben bununla. Bak. Ondan sonra yedireceksin böyle bak. Böyle yedireceğim. Bak.
Şimdi birinci kata attım ya. Şimdi biraz sonra ikinci kata atarım. Buraya birinci kata attım. Buraya da birinci kata attım. Şimdi boyam dursun şurada. Hadi bakalım. Yine bir turşum daha varmış. Allah'ım bu ne güzel kokuyor böyle. Allah'ım bu ne güzel kokuyor böyle. Kız bu ne güzellik böyle. Aman Allah'ım. Falan. Yavaş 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 tüketmeye çalışacağım buradakileri. Hele bir tane şey unutmuşum arkadaşlar. Reçel. Keşke Salim'e gönderseydim. Bilemedim ki. Açtım reçele bayıldım bayıldım. Şu reçelin güzelliğine bakın ya. İnşallah bozulmaz Salim gelinceye kadar. Çok sever Salim'in reçeli, incir reçelini. Baksana şunun güzelliğine. Bir tane daha var herhalde orada. Evet. Şurada bir tane daha var. Şurada ne varmış ya? Bunda ne varmış? Ha, pul biber. Hem antibakteriyel. Şunun güzelliğine baksana. İkinci kat atıyorum şu an. Yani 10 dakika mı almıyor abi ya? Vallahi yani nasıl boyasız evlerde oturuyor bu insanlar bilmiyorum ki yani. Bir kutu boya al. Bütün evi boya. Aldığı zaman iyi boya alın ama. Kaliteli boya alacaksın. Kaliteli boya alacaksın. Bak. Evet. Ha. İkinci katta boyadım. Pırıl pırıl. Şimdi üçüncü katı boyayacağım. Size mutfağımın boyanmış halini göstereyim arkadaşlar. Evet. Bakın. Böyle pırıl pırıl parladı üst katı. Altı da yine öyle. Musluğun altı. Bakın. Yine musluğun altı. Bakın böyle çok güzel oldu. Burası da çok güzel oldu. Pırıl pırıl. Şimdi kurumaya bırakacağım. Kuruyunca çok şahane olacak. Biraz ben dinleneyim şimdi. Yo, yo, çok güzel oldu. Gerçekten güzel oldu. Her şeyi kocadan beklersek kocalar hiçbir şey yapmıyor vallahi. <laughs> Şimdi elektrik süpürgesini getireceğim. Onunla da ince bir temizlik yapacağım. Şimdi şunları da çöpe atayım. Toz olmasın. Şimdi süpürmüyorum ki. Şöyle çek çekle çekiyorum tozu. Pis olmasın. Depoyu bir türlü adam edemedim arkadaşlar. Şimdi bunu çöplerimizi alalım. Şunu kapak lazım olur.
Ha, çıktı hemen. Burası tam dinlenme yeri oldu. Ay.
Bu akşam böyle duracak. Mecburen duracak bu akşam. Kurusun iyice yine. Çünkü mutfak dolapları kurumadan. Mutfak dolapları kurumadan hiçbir şey yapamayız. Bunlar yukarı gidecek. Şurada dursun. Abi susalım ki. Buz olmuş buz. Allah buz olmuş. Allah rahmet eylesin. Bir gün bizim için de buralarda sel. Ay kız fasulye varmış varmış baksanıza. Aa, olmayan çıkmayan yerlere ekeceğim bu akşam. Ama karışık ekeceğim. Sağlıklı iyilerinden alacağım. Evet. Ekeyim ben bunları da bu akşam. Evet, doymuyorum fasulyeye ki. Bakayım şu neymiş? Bu neymiş? Barbunya diyor. Ben bunu bir şeye koyayım. Neye koyayım, neye koyayım? Tabii ya. Hı. Çok güzel bak. Bunları dikerim ben akşam üzeri. Yağımızı da koyalım. Şöyle. Bunun yanına. Aslında bunun önüne bir örtü yapsam ama burası bir düzen tutmuyor arkadaşım. Burası bir düzen tutmuyor.
Bu bezelye tohumları. Bezelye tohumlarımı da şey yapayım. Ayıklayayım onları. Bunları da ayıklayayım da bir kavanoza koyayım. Bu da benim köy odam arkadaşlar. Burada kare tencereler, kazanlar, fazlalıklar. İşte koyuyorum böyle. Tencerenin kapağını da koyayım şuna. Burayı yerleştirmeyeceğim şimdi. Burayı yarın yerleştireceğim. Çünkü oranın şurada bir şey izi kalmış ya. Neyse o kadarcık olur. O kadarcık kadı kızında da bulunur. Şurada bir fırça izi kalmış ama o kadarcık kusur kadı kızında da bulunur değil mi? Doğru söylüyorsunuz. Şimdi şurayı toplayayım. Ne yapıyoruz? Burayı topluyoruz. Burada ne varmış bakalım. Buraları da toplayalım. Şöyle. Burada bir temizliğini yapalım.
Bakırları satacağım. Ay vallahi.